Esselamun Aleyküm sevgili dünya oyuncusu kardeşim. Bugün sana sivrisineklerden ve onlardan kurtulmanın tamamen bitkisel çözümünden bahsedeceğim. Ve bu çözüm öyle laf olsun veya video izlensin diye değil. Kendimin de kullandığı kesin bir çözümdür, onu da belirteyim. Hiç düşündün mü? Geceleri bizi uyutmayan, kırda, bahçede rahat bırakmayan, üzerine bir de kanımızı emen bu mahlukat neden var? Allahü Teala böyle bir canlıyı neden yarattı? Dünya hayatı bizler için bir imtihan yeri ve onlar da bizim imtihanlarımızdan sadece biri. O ayrı. Ama ve lakin yaratılış sebepleri sadece bu değil tabii. Kuşlardan, yarasalardan ziyade sivrisinekler birçok örümcek türü için hayati öneme sahip bir besin kaynağı. Sivrisinek narin yapısından mütevellit örümceklerin ağından kurtulamıyor. Başka canlıların kanıyla beslendiği için de örümcekler için çok besleyici bir ziyafet oluyor. Paket servis yani. Ayrıca sivrisinek larvaları su içerisinde yaşadıkları için sudaki canlılar için de bir besin kaynağı. Ve tıpkı arıların yaptığı gibi çiçek ve bitki polenlerinin yayılmasına da yardımcı oluyorlar. Yani güzeller güzeli Allah'ım hiçbir şeyi sebepsiz yaratmıyor. Ayrıca dünya üzerindeki en eski canlı türlerinden biri sivrisinekler. Dinozorlar çağından beri buradalar. Sivrisineklerin dişisi 2 ay yaşarken erkeği ise sadece 10 gün yaşıyor. Erkek sivrisinek çiftleşmek için dişi sivrisineği kanat seslerinden buluyor. Ve sivrisineklerin sadece dişisi canlıların kanıyla besleniyor. Bizi geceler boyunca kulağımızın dibinde ses çıkarıp rahatsız eden de, oramızı buramızı ısırıp yara bere eden de hep dişi sivrisinekler. Yani başımıza ne geliyorsa her daim şu hatun milleti yüzünden geliyor azizim.
Gece gece tam uyuyacakken gelir vız vız diye kulağının dibinde dolanır. Hani onca açıkta yer var. İlla gelecek kulağının dibinde ötecek. Ayağımı bacağımı sıyırıyorum. Gözünü sevem, git oradan ısır, gelme kulağımın dibine, bıra mahlukat diyorum. Yok. İnadına inadına gelecek, kulağımın dibinde vız vız edecek. Kadın milleti işte. Gülme dünya oyuncusu kardeşim. Sıtma, sarı humma, denk humması gibi ölümcül hastalıkların taşıyıcısı da bu dişi sivrisineklerdir. Büyük İskender'in bir sivrisinek ısırması yüzünden öldüğü söylenir.
Wait. We have a son. Alexander. Wait. Wait.
Hatta köpeklerdeki ölümcül kalp kurdu parazitini de sivrisinekler bulaştırır. Nijerya'da sivrisineğin bulaştırdığı hastalıklardan kurtulmak için insanlar 200'er kişinin sığabileceği ağlar yaparlar ve o ağların içinde uyurlar geceleri. Ama bütün bunlara rağmen sivrisineklere de sempati duyanlar var elbette. Kanada'nın Manitoba şehrinde kocaman bir sivrisinek heykeli var. Ve insanlar bu sivrisinek heykelinin dibinde oyunlar oynuyor, danslar ediyor, şarkılar söyleyerek eğleniyorlar.
Okay. Yes, the giant mosquito at Komarno.
Ama ve lakin bu sivrisineğin korunulması gereken tehlikeli ve rahatsız edici bir mahlukat olduğu gerçeğini değiştirmiyor tabii ki. Şimdi gelelim sivrisineklerden doğal, tamamen bitkisel olarak nasıl korunacağımıza. Ben yolda yürürken aman yanlışlıkla bir karıncaya basar mıyım diye gözü yerde yürüyen biri olarak sivrisinekleri de öldürmekten kaçınan biriyim. Ve bu yüzden de prize takılan sivrisinekleri kaçıran şu ilaçlar var ya, onlardan kullanırdım. Ama ve lakin Rabbim beni bir hastalık ile imtihan etti ve sonra her şeyin doğalını kullanmaya çalıştım. Çünkü ilaçlar bir yeri tamir ederken diğer yeri bozuyor azizim. Ve ayrıca hem zehirli hem de pahalı. Azıcık ilaç ateş pahası. Bir sürü yöntem araştırdıktan ve denedikten sonra karanfil kokusunun sivrisineklerini kaçırdığını okudum bir yerden. Bana çok mantıklı geldi. Çünkü sivrisinekleri araştırırken bu mahlukatın insanları ter ve vücuttaki karbondioksit oranının kokusundan bulduğunu öğrenmiştim.
Ben doğal yağlar kullanmayı çok severim. Parfüm yerine yasemin, gül yağı esansı sürerim mesela. Cilt bakımı, ağrılar, sızılar için de hep doğal yağlar kullanırım. Bunun için ayrı bir video yapacağım ileriki zamanlarda Allah'ın izniyle. Hatta evde kendi bitki yağınızı kendinizin nasıl yapacağınızı da anlatacağım. Velhasılı kelam, karanfil yağını da bu bağlamda denemeye karar verdim. Saf karanfil yağını direkt vücudunuza sürdüğünüzde biber gibi yakıyor. Bayağı kıpkırmızı yapıyor yani. Denediğim için biliyorum ama aman diyeyim sakın. Bu yüzden eğer saf karanfil yağı alacaksanız da sürmeden önce zeytinyağı, ayçiçek yağı, jojoba yağı gibi yağlarla inceltin. Ama kozmetik ürünler satan yerlerdeki karanfil yağları zaten inceltilmiş oluyor. Arkasında cilde masaj yaparak uygulayın yazdığında direkt olarak kullanabilirsiniz. Hatta hemen göstereyim size. Markada görünmesin. Ama görünmüyor sanırım net olarak. Ben bunu fotoğraf olarak atayım. Ama nasıl uygulayabileceğinizi size göstermeye çalışayım. Bakınız, yağımızı alıyoruz. Şöyle. Örneğin şöyle görünür mü videodan bilmiyorum da birkaç damla elinize alabilirsiniz. Şöyle sürüyorsunuz. Yani çok fazla değil yani. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Şöyle bir iki damla, birkaç damla şöyle yaparak ince bir şey yani öyle çok bol bol değil. Sadece ince bir tabaka olacak şekilde sürüyorsunuz. İşte boynunuza sürün, şöyle şakaklarınıza, efendime söyleyeyim. Yani sivrisineğin ısırabileceği her yere incecik bir tabaka halinde sürmeye çalışınız. Videoya dönelim. Vücudunuza sivrisineğin ısırabileceği yerlere sürün ve sonra ah mis gibi uyuyun. Bırakın ısırmayı, sizin olduğunuz odaya bile gelmiyor. Olanlar da kaçıyorlar. Şu ufacık ufacık sinekler olur yazları, zararsızdır hani. Onlar bile kalmıyor. Hepsi kaçıyor. Vücudunuza sürmek istemezseniz eğer bir buhurdanlık yardımıyla yağın kokusunun odanıza yayılmasını sağlamak da etkili olur tahminimce. Denemedim ama etkili olacağını sanıyorum. Yatmadan yarım saat önce yaparsınız, sinek minek kalmaz diye düşünüyorum. Ben karanfil kokusunu çok sevdiğim için yatmadan önce sürüyorum. 15-20 dakika sonra yatıyorum. Mışıl mışıl da uyuyorum Allah'ın izniyle.
Rabbim cümlemize sivrisineksiz, böceksiz, huzurlu, mutlu, nice uykular, güzel rüyalar nasip etsin. Selametle.